YouTube kanalına hoş geldiniz. T P-Link A C bin iki yüz modem V D S L A D S L destekliyor. Router olabiliyor. Özelliklerine baktığımızda beş gigahertz'lik bir modem, sekiz yüz altmış yedi megabit'e kadar hız sağlayabiliyor. iki nokta dört gigahertz'lik bantta ise üç yüz megabit'e kadar Wi-Fi hızı sağlayabiliyor. Modemin kurulumunu ve arayüzünü nasıl olduğunu onları göstereceğiz. İnternete bağlama işlemini yapacağız. dört antenli bir model. dört çarpı beş D P I. Şimdi kuruluma yavaş yavaş kutusunu açıyorum. Videoyu çekerken tek elle biraz zor olacak ama. Evet, şöyle kutudan çıkartıyoruz. Ürünümüz böyle. dört antenli. Şöyle açtığımızda bu da biraz uğraş verici oldu ama. Hmm. Bir adet adaptörümüz var. Adaptörde on iki volta bir amper. on iki wattlık bir adaptör. Şöyle gösterelim. Adaptörler çok önemli. Ürünlerin kendi arkalarında, yani etiketlerinde, ürün, ürün tanım kartlarında burada yazdığı gibi on iki volta bir amper olması gerekiyor. Farklı olursa modemlerde farklı farklı arızalar gözükebiliyor. Şimdi şöyle takalım. Tekerle destek alıp. Evet. Prizi taktık. Enerjiyi verdik. Power tuşuna basıyoruz. Modemimiz açıldı. Şimdi D S L kablosu operatörlerin sağlamış olduğu, bağlantılarını yapmış olduğu A D S L kablomuz. Bunu şuradaki görmüş olduğunuz D S L portuna takacağız. Şöyle bir portta yönler var. Bunun yönü şu şekilde.
Bu konumda takılacak. Şöyle tek elle takabiliyor muyum? Taktım. Basit bir şekilde. Yerine tam oturduğundan emin oluyoruz. Şöyle de çekelim. Yerine oturdu. Şimdi modemimizin D S L işte şu görmüş olduğunuz ışıkta yanıp sönmeye başladı. Yani D S L'de sinyal, A D S L kablosunda sinyal olduğunu gösteriyor. Yani modemimize kadar sinyal geliyor. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız. Arayüze bağlanacağız. Arayüzün, arayüze nasıl bağlanıyoruz? Şu arkadaki H T T P ile başlayan uzantıya giriyoruz. Telefondan veyahut da bilgisayardan. E, modeme göre çeşit çeşit arayüze bağlantı şekli var. Şimdi arayüze geçiyoruz. Şimdi telefondan arayüze bağlantı nasıl yapacağız? Telefona geldiğimizde bilgisayardan, tabletten de olabiliyor. Ben telefon var şu an elimde. Telefonla beraber işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi Wi-Fi kısmına geliyoruz. Öncelik şuradan başlayalım. Ekranı çektik. Wi-Fi işaretine basılı tuttuk. Wi-Fi'yi açtık. Burada ben daha önceden kurmuş olduğum için aynı şekilde kurulmamış gibi adım adım ilerleyerek göstereceğim. Şimdi burada kurulmuş olan A. Modemin arkasındaki e, Wi-Fi şifresini buraya yazıyoruz ilk etapta. Burada zaten örnek olarak şuraya tıkladık. Buraya Wi-Fi şifresini giriyoruz. Buradan OK'ye tıklıyoruz. Modeme bağlanıyoruz. Varsayıyoruz ki aynı şekilde bağlandık. Buradan geliyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Çoğu modemlerde bu şekilde arayüze bağlanıyoruz. Bakalım aynı şekilde bu da buradan bağlanıyor. Fakat bunlar da modemin arkasında bakmış olduğumuz H T T P, hatta modemin arkasından tekrar bakayım. T P-Link şöyle iki nokta üst üste Taksim işaretimiz neredeydi? Taksim Taksim yazalım. T P Link modem.
Şurada çıktı. Nokta net. Buradan da girebilirsiniz. Aynı şekilde modemin arkasında yazan neyse o şekilde bağlantı kurmanız daha mantıklı. Şimdi ben eski usul yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Bazı modemlerde bu son bir iki olabilir. Bazı modemlerde. Zyxel diye modemler var. Onlar da bu şekilde oluyor. Şimdi buradan bağlantıyı kuruyoruz. Çoğu modemde admin küçük harflerle oluyor. Giriş diyoruz. Ben değiştirmiyorum çoğu modemlerin şifresini. Çünkü e, sonrasında modemi sıfırlamak gerekiyor. Tekrar arayüze ulaşabilmek için. Modem bağlantısını arayüzüne geldik. Şimdi burada ben kurduğum için hepsi gözüküyor kurulu şekilde. Burada nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Ana sayfa geldi. Şurada üstte zaten yazıyor. Hızlı kurulum diye. Buraya tıkladık. Ne çıktı? Bölge çıktı. Bölge Türkiye. Buradan İstanbul'u seçeceğiz. Artı iki olarak gösteriyor İstanbul. İleri diyoruz. Ben Minelicom kullandığım için buradan Milenicom diye seçtim. Siz burada e, Türknet, Türk Telekom, Turkcell, D-Smart, Vodafone, diğer farklı operatörleri de seçebilirsiniz. Hangi operatörü kullanıyorsanız. Benim Minelicom, ileri diyoruz. Burada kullanıcı adı şifrenizi yazıyorsunuz. Üste kullanıcı adı şifre, operatörün vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreyi. Burada P P O bantları benim seçenekleri var. P P O E'yi seçtik. Burada kullanıcı adı şifreyi girdik. Düzgün bir şekilde giriyoruz. Örnek olarak kullanıcı adı yazıldı. Et Milenicom. Uzantı neyse. Siz hangi internet operatörünü kullanıyorsanız. Şifreyi de yazdık. İleriye diyoruz. Şimdi buldu. Şimdi burada bende iki modemde, yani bu modemde T P-Link'te iki tane ara bant vardı. Ee, akıllı televizyonunuz varsa evde, Smart T V'ler yani iki nokta dört gigahertz'ten alıyor. Bunu kapatırsanız Smart T V'yi wireless'tan internete bağlayamazsınız. beş gigahertz'i de telefonlardan bağlanabiliyorsunuz. beş G destekleyen telefonlardan. Yani beş gigahertz'i destekleyen. E, şu anki yeni nesil Burası da bu şekilde. Buraya dikkat ediyoruz. Olay bitiyor. Şimdi bir geri gelelim. Burada altını çizmeyi unuttuğum bir nokta var. Burada kullanıcı adı ve şifreyi girerken kullanıcı adı şifrenin karakterlerine, yani küçük büyük harflerine, rakamlarına çok dikkat ediyoruz. Buna dikkat etmezseniz, yanlış yazarsanız internete bağlanamazsınız. Hata verir. Burayı da belirttik. İleriye devam ediyoruz. Tamam, şimdi kabul etti. Burayı da ayarlamıştım ben zaten. Devam ediyoruz. Şimdi bağlantı, tebrikler. İnternete bağlandınız diye burada güzel bir uyarı eklemişler. İnternete bağlandınız diye bildirdi. Bağlantı durumu aktif. beş gigahertz'imiz de aktif. Şimdi beş gigahertz, yani benim internetim yetmiş megabit falan geliyor. Yani beş gigahertz yedi yüz sekiz yüz altmış yedi megabit'e kadar veriyor. Yani üç yüz megabit de bana yetiyor. Üstünü aramanın çok da bir manası yok açıkçası. Yani bunun yaratmış olduğu radyasyona maruz kalmaktansa beş gigahertz'i kapatmayı tercih ediyorum. Ve bunu da kapatacağız. Şimdi bunları da gösterelim nasıl oluyor. Buraya geçelim. Şöyle temel. Evet. İnternet bağlantısı şu an aktif. İnternete bağlandık. Telefon, tablet, bilgisayar gibi yerlerden bağlantı kurabiliriz. Şimdi misafir modumuz var bu modemde. Misafir kısmında ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Burada görüldüğü gibi ister şifreli ister şifresiz. Yani burada şifre kısmı da var. Şifre de ayarlayabilirsiniz. Kaç kişinin bağlanacağını da ayarlayabilirsiniz. Ebeveyn kontrol kısmı var mesela. Burada yasaklı sitelere, girilmesini istemediğiniz yerlere bir e, sınırlama getirebiliyorsunuz. Bunu e, içeriği sınırlandırmak için operatörlerden de talepte bulunabiliyorsunuz. Başka ne gösterebiliriz? Kablosuz ayarlarını buradan yapacağız. İsterseniz buradan beş gigahertz kapatabilir. Kaydet derseniz kapatılmış oluyor. İsterseniz de iki gigahertz'i kapatın. Tercih sizin. Bu modemde kurulum bu şekildeydi. Farklı sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmında belirtirseniz oradan yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalı takip edip abone olmayı da unutmayın.